Helicobacter pylori mide ve bağırsağın iç yüzeyinde yaşayan bir bakteridir. Dünya nüfusunun yaklaşık yarısının bu bakteriyi taşıdığı tahmin edilmekte, ancak çoğu kişi farkında bile olmadan enfekte olabilir. Helicobacter pylori nedir? Mide asidine dayanıklı bir bakteridir. Mide zarına tutunarak burada iltihaplanmaya neden olur. Mide mukozasına kolayca nüfuz eder. Enzimler üreterek mide asidini nötralize eder ve hayatta kalır. Zararları nelerdir? Helicobacter pylori enfeksiyonu çoğu zaman belirti vermez. Ancak bazı durumlarda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir, sindirim sistemi rahatsızlıkları, gastrit, mide zarının iltihaplanması, peptik ülser, mide veya on iki parmak bağırsağında yara oluşumu, hazımsızlık ve şişkinlik, sindirim bozuklukları, mide yanması ve ekşimesi, asit reflüsü benzeri semptomlar. Ciddi komplikasyonlar, mide kanseri, uzun süreli enfeksiyonlarda risk artar. Demir eksikliği anemisi, kronik iltihap nedeniyle demir emilimi azalabilir. Dışkıda kan veya koyu renkli dışkı mide kanaması belirtisi olabilir. Belirtileri nelerdir? Mide ağrısı, özellikle açken, mide bulantısı ve kusma, geğirme ve ağız kokusu, iştahsızlık ve kilo kaybı, karında doluluk hissi ve gaz. Tedaviye destek gıda takviyeleri için bize yazın.